Merhaba sevgili ikizler, iki bin yirmi beş Temmuz ayı burç yorumlarıyla beraberiz. Hepimiz için güzel bir ay olmasını diliyorum. Ee, evet, sizin için çok ama çok ama çok bütün burçlar içerisinde en fazla sizi etkileyecek ve bence sizin için şahane bir ay olacak. Gerçekten, gerçekten, gerçekten sizin adınıza çok mutluyum. Çünkü çok toka-, tokatlar yediniz. Çok zorlu bir süreç geçirdiniz sevgili ikizler. Artık halay başı olmaya adaysınız. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi sevgili ikizler, bir kere sürpriz her şey olacak. Bu ay bir Uranüs'ü, Uranüs sizin burcunuza geçecek. Uranüs yedi senedir o e, Boğa burcundaydı ve yani geçebileceği en zorlu alanlardan birinden geçti. Sizin özgürlüğünüz gitti, mutsuz oldunuz, çeşitli e, sorunlar ve konular e, gerçekleşti. Dolayısıyla buna e, artık bittiği anlamına geliyor. Uranüs şok eden bir gezegendir. elli olasılık söyleyebilirim olacak olayla ilgili. Fakat elli birinci olacaktır Uranüs'le ilgili ve etkisi hemen gözükür. Yani böyle diğer gezegenler gibi böyle yavaş yavaş geldi geliyor aman aman işte değildir. Böyle çat çat, siz de öyle seversiniz ya. Her şey hemen böyle bir gerçekleşir. Dolayısıyla sizin burcunuza geçmesiyle beraber sizin yedi senelik bir hayatınızda büyük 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 değişim ve özgürleşme zamanınız gelmiş demektir. Şimdi e, e, bununla ilgili bir video veya bir canlı yayın yapacağım. Beni lütfen takip edin. Video yaparsam videomu izlersiniz. Canlı yayın olursa canlı yayına katılırsınız ve orada sorularınızla da sorularınıza da cevap verebilirim. Çünkü çok önemli e, olacak diyebilirim. Evet. Sevgili ikizler, hadi gelin bakalım ayın başında neler var. Ayın dördünde Venüs ve Uranüs Boğa'nın son derecesinde bir araya gelecek. Çok sürpriz bir şey ama sizin için çok fizik alemde çok bir şey olmak yerine hani sanki kalbiniz böyle hazırlanıyor gibi e, düşünüyorum. Çünkü hemen ertesi gün e, Venüs ikizlere geçecek ve Venüs'ün sizin kendi burcunuzda olması dışarıya neşeli, güzel, hareketli, kendinizi ortaya koyabileceğiniz güzel bir ay olacak demektir. Size bunu getirecek bir. Ayın dokuzunda tabii ki Uranüs sizin e, burcunuza girecek. Bu da sizin dış görünüşünüz dahil hayatınızın her alanında, kariyeriniz, dış, dış görünüş, her alanda, evlilik, özellikle sorunlu evlilikler varsa bunların aniden bitmesi, kopması, e, söz konusu olabilir veya aniden evlenebilirsiniz bu arada. Yani illa bu kopma anlamına gelmez. Bekarlar için de aniden evlilik anlamına gelir sevgili ikizler. Dolayısıyla bu sizin için çok çok önemli. Lütfen bunu iyicene değerlendirin, dinleyin, araştırın. Neyse bu ikizleri değerlendirin. Şimdi gelelim, hani Uranüs'ün ikizlere geçişini değerlendirin. Gelelim ayın onunda e, Oğlak Burcu'nda bir e, dolunay var. Bu çok etkili bir dolunay değil. Yani şunu söyleyemem size. Aa işte büyük bu dolunay. Her ay bir dolunay, bir yeni ay oluyor. Burada eğer bu dolunay ve yeni ay esnasındaki duruma bakıyoruz. Oradaki durum karışık mı, zor mu, kolay mı? Burada öyle çok büyük hani hayat memat değiştirecek bir olay yok. Burada hayat memat değiştirecek olay bu ay Uranüs'ün burç değiştirdiği ilk on beş gün, Temmuz'un ilk on beş günü bu büyük değişiklik yapar. Ama Oğlak Burcu'ndaki bu dolunay sizin maddi konularınızı, başkalarıyla olan maddi ilişkilerinizi değerlendirme anlamında bir etki getirir. Sana para verdin, senden aldım ya da eşin parası arttı ya da azaldı, neyse bunu getirir. Ama siz zaten geçen aydan Jüpiter'de yengeçe geçtiği için maddi konularda da bu sene şanslısınız ee, sevgili ikizler. Ee, sonra bu ayın diğer önemli olayı yine, yine sizin için önemli. Neden? Sizin yönetici gezegeniniz Merkür burç değiştiriyor sevgili ikizler. Pardon, geri hareketine başlıyor. Ve Aslan Burcu'nda bir e, geri hareket. Sizin yöneticiniz olduğu için ve sizin ev, iletişim alanınızda olduğu için işte bu sizin için önemli. Burada Merkür'ün geri hareketinde yeni hiçbir şey yapmamanız sizin için çok önemli. Yenilik yok. Lütfen bunu bir kenara koyun. Merkür geri giderken ne yapın biliyor musunuz? Geçmişteki sorunlu olan, çözülmemiş olan konular varsa onları masaya geri getirin. Onların çözümü olabilir. Bunlara el atın, olur mu? Yani Merkür küçüktür, mide bulandırır, hızlıdır zaten sinek gibi. Hani, e, ve dolayısıyla kafanızı çok e, karıştırabilir, hata yapmamıza yol açar. O hareketliliğin, o pratikliğin, o çabukluğun getirdiği düşünmeden hareket etme. Hele ki sizin iletişim evinizde ve sizin yönetici gezegeniniz olduğu için burada bazen anlamını aşan konuşmalar yapmak söz konusu olabilir. Söylediklerinizde biraz böyle dikkat edeceksiniz. Böyle lagada lugada konuşmak yok bu ay. Kendinize zarar vermemek için bunu yapın, olur mu? Dediğim gibi sonuçta ne olacaksa o olacak. Siz neye ektiyseniz onun karşılığı olacak ama en azından farkındalıklı bir şeye girdiğinizde bunun etkilerini azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. E, şeydi, bu size aittir.
Olayı değiştiremeyiz ama olayı algılamak ve ondan ders almak ve e, onun farkındalığını e, arttırmaktır e, bütün sistem aslında. Merkür de bize böyle ufak tefek antin kuntin konularda sorunlar karşımıza getirip bizim başımıza iş açar, uğraş da dur, uğraş da dur yaptırır. O yüzden size kesinlikle yenilik yok. Mesela burada yeni bir araba almak, burası bir de çünkü araçları da temsil eder. Mesela taşınmak. He, şöyle olabilir, daha önceden taşınmaya karar verdiniz, günü her şeyi belli, okey, ama aa dur ben şimdi taşınayım haydi demek burada bir problem çıkar, anlatabiliyor muyum? Bu şey anlamında önemli. Merkür Ağustos'un ortasına kadar geri harekette, o yüzden siz bu konuya dikkat ediyorsunuz Ağustos'un ortasına kadar. Ha, bazen bu yakın çevremizin olan ilişkilerimizde mesela küslükler varsa bunları çözmek için iyi bir zaman olabilir. Veya oradaki onların hayatında bazı aksaklıklar olabilir. Onlara destek olmamız gerekebilir. Bu tür konuları da gündeme getirebilir. Sonra ayın yirmi ikisinde Güneş Aslan Burcu'na geçecek. E, ve sizin burcunuza geçtiği için, sizin eviniz olduğu için burası, kendinizi daha fazla, Venüs burada, Uranüs gelmiş, yani sevgili ikizler sizin ayınız, siz bu ayın yıldızı sizsiniz, yani bunu unutmayın. E, halay başına seçildiniz ayı, yani öyle diyeyim size. Dolayısıyla e, güzel bir süreç olacağını yine e, düşünüyorum. Ayın yirmi dördünde de bu alanda bir yeni ay var. İletişim alanında bir yenilik yapabilirsiniz. Yeni bir konuya el atmış olabilirsiniz. Gerçi Merkür geri gittiği için çok da yenilik yapmamak lazım ama burada bir kapının açılması belki e, söz konusu e, olabilir. E, yeni bir iletişim yolu bulunabilir. Yeni bir kapı açılabilir. E, onu değerlendirirsiniz. Genel olarak zaten Uranüs'ün de e, sizin burcunuza, bir hava burcuna geçişiyle beraber Plüto, Satürn, Uranüs, Neptün, e, bunlar gökyüzünde hava ve ateş grubuna geçerek ilk derecelerinde yer alarak çok güzel bir e, açı yapıyorlar genel olarak ay e, olarak. Biz e, zorluklarını, bu zorlukları bu ay görmeyeceğiz diye düşünüyorum. Çünkü şu anda korunuyor, bütün sistem korunuyor bu transitlerdeki açılar sebebiyle. O yüzden bunu korunduğu için sonraki e, yıllarda özellikle iki bin yirmi altıda bunları daha çok etkilerini, zorlu etkilerini göreceğimizi düşünüyorum. Bu ay bu anlamda özellikle sizin gibi bir hava burcu için çok güzel, kendinizi ortaya koyabileceğiniz bir ay olacağını düşünüyorum. Ayın otuz birinde e, Venüs e, Yengeç burcuna e, geçecek. Burası da aslında Venüs'ün kendi evi olduğu için bir su grubu olmasına rağmen kendi evine geçiyor olması maddi konularda size gerçekten güzel şeyler e, getirecek. Sevgili ikizler, yani diyorum ya halay başı sizsiniz bu ay. Hadi bakalım güzel güzel keyifle bir ay geçirin. Ee, çok çok zor süreçlerden çıktınız. Dünyayı da çok fazla şu anda e, değerlendirmemek lazım. Öncelikle bir makroda kendi hayatlarımızdaki değişiklikleri yönetelim. Ondan sonra zaten bizim her birimizin tek tek kendi hayatlarındaki düzgün karmasını yaratması zaten genel olarak dünyanın düzgün karmasını e, yaratması anlamına gelir. Hatta insan kaynaklarında konfor e, alanımız içerisindekine bizi etki edebiliriz çoğunlukta. Hep onu söyleriz yani çok uzaklara etki etmek yerine ben de her zaman ondan yanayım. Önce kendimle il-, e, ilgilenirim. Kendimle ilgili doğru adımlar atıyorsam bu zaten bütün bir topluma bir süre sonra her birimiz bunu yapmış olsak e, otomatik olarak her şey değişmiş oluyor. Tabii ki bizler egomuz sebebiyle kendimizle uğraşmak istemediğimiz için belki de hep başkalarını değiştirmek veya dünyayı bir anda değiştirmek için adım atıyoruz. Dünyayı değiştirmek istiyorsak kendimizden başlamak zorundayız sevgili ikizler. Sizin için de bu fırsat zamanı geldi ve çok da destekleneceksiniz. O yüzden sevgiyle güzel bir ay diliyorum. Yolunuz açık olsun.